Sevgili öğretmenlerim, iki bin yirmi altı M E B A G S serüveni bu videoda başlıyor. M E B A G S çiçeği burnunda bir sınav. Geçen yıl sürpriz bir şekilde sınav değişikliği oldu. Sonra ÖSYM arkasından belli soru örnekleri yayınladı. Sonra da gerçek sınavı gördük. Artık iki bin yirmi altı M E B A G S'ye hazırız. seksen soruluk bir sınavda on beş tane matematik sorusu geliyor. Ama M E B A G S'de matematik demiyoruz. Bunun yeni ismi ne arkadaşlar? Sayısal yetenek. on beş tane soru geliyor burada. Sınavda çok önemli bir değeri var ve sınav sonuçlarını incelediğimizde matematik netleri kendi branş arkadaşlarına göre yüksek olanların sınavda daha iyi bir sonuçla karşılaştığını, daha iyi bir sıralamayla karşılaştığını görüyoruz. Geçen yıl sınava hazırlanan birçok kişi artık şöyle demedi. Bana üç net lazım, bana beş net lazım. Hocam dedi, ben sayısal yetenek sınavında yapabileceğim ne kadar e, matematik sorusu varsa hepsini yapabilmem lazım. Çünkü rakiplerine fark atmam lazım. Kontenjanların düşük olduğunu biliyoruz dedi. Ama benim de tek duam, inşallah bu videoyu izleyen bütün arkadaşlarımız yüksek kontenjanlı, kendi branşlarında atanabilecekleri bir alım sayısıyla karşılaşsınlar. Çünkü yakında biraz seçim dönemi olabilir. Genelde ülkemizde de seçim dönemlerinde kontenjan sayıları bir hayli yüksek oluyor. Şimdi bu sınavı bir analiz edeceğiz önce. Bu arkadaşlarımız, yani ÖSYM tarafından çiçeği burnunda bir sınavda neler yapıldı? Önce M E B A G S'de, şöyle şu kameradayım. Önce M E B A G S'de örnek sorular yayınlandı. Örnek sorular yayınlanırken arkadaşlar birinci sorumuz rasyonel sayılarda dört işlem sorusuydu. Beklediğimiz bir yerdi. İkinci soruda ise bize dedi ki temel kavramların özellikle ön lisanslarda iki bin yirmi dört yılında sorulmuş soru örneğinin bir benzeri. Yani o sizin videolarda izlediğiniz değer verme sorularıyla iç içe olan bir temel kavramlar sorusu değildi. Bunu belirtmek isteyeyim. Biraz daha sayısal mantık, biraz daha sayısal mantıkla temel kavramların iç içe girdiği bir soru tipiydi. Tabii ben bunu videolarımda da en detaylı şekilde sizlerle paylaşıyorum. Çünkü video ders notlarımızda özenle bir şey hazırladık. ÖSYM benzeri sorular, ÖSYM benzeri sorular, dikkat çıkabilir dediğimiz sorular. Bunun için de M E B A G S'nin ikinci defa yapılması çok bizim için kaygı verici bir durum değil. Niye? Çünkü K P S S lisansta, ön lisansta, orta öğretimde, D G S'de ve ALES'te, özellikle söylüyorum, D G S'de ve ALES'te çıkmış soru tarzlarının farklı bir versiyonunu gördük. Yani gökten zembille soru indirmediler. Uzaydan falan uzaylılar soru getirmedi. ÖSYM'nin mevcut yaptığı sınavların içinde bulunan soru tarzlarının benzerleri geldi. Çıkmış soru çıkacak sorudur bu soru, e, sloganı da unutma. Peki başka ne vardı arkadaşlar?
Bize kolay bir sayı problemi sorusu, şuraya doğru geleyim. Kolay bir sayı problemi sorusu ne için verdiler? Soru örneklerinde verdiler. Bir tane yine kar zarar sorusu koydular problemlerle ilgili. Bir tane de çok önemli bir konu başlığı, onu özellikle buraya yazacağım. Artık bana göre M E B A G S demek sayısal mantık demektir değerli arkadaşlar. Çünkü çok sayıda sayısal mantık sorusu geldi. Ben özellikle de şunu söyleyeyim size. otuz üçüncü ünitemiz özel sayılar, zaten onun devamı niteliğindedir. otuz dördüncü ünite de sınavın anası mı dersin, babası mı dersin, sınavın canı mı dersin, aklına ne geliyorsa söyle. Çünkü en önemli yer burada sayısal mantık arkadaşlar. Hatta bizim yıl içerisinde çıkartacağımız sayısal mantık kitabı var. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Özellikle ayrıca da M E B A G S'ye hazırlananlar son dönemlerde sayısal mantık sorularını ne yapmaları lazım? Çözmeleri lazım. Bu Ö S Y M'nin ne yaptığı, bize yayınladığı soru örneğiydi. Peki ne oldu? Geniş kamerayla gene tekrardan alacağım. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Yeşille başlıyorum. Diyorum ki peki biz sınava girdik, ne oldu? Rasyonel sayılarda dört işlem değil de ondalıklı sayılardan soru sordu. Sınava girdik, ne oldu arkadaşlar? Bize temel kavramlardan soru gelmedi de nereden soru geldi? Köklü sayılardan soru geldi ki benim soru beklediğim yer üslü sayılardı. Onu da söyleyeyim size. Ama fark etmiyor, üslü, köklü bunlardan biri gelecek. Biri gelse biri gelmiyor. Bunu gördük yani. Peki başka ne vardı arkadaşlar? Her yıl mutlaka her sınavda banko çıkan bir konu başlığı vardı. Kimdi? Tek çift sayılar. Öncüllü tek çift sayı sorusu da değişmeden karşımıza çıktı. Başka ne vardı? Mutlak değer vardı sevgili arkadaşım. Mutlak değerle birlikte şunu söyleyelim. Basit eşitsizlik, mutlak değer. Yani öngörü olarak söylüyorum. iki bin yirmi beşte üslü sorar, iki bin yirmi altıda köklü sorar. iki bin yirmi beşte köklü sorar, iki bin yirmi altıda üslü sorar. Bunu bir kere kafana not et. Ya da tam tersi söyleyelim. iki bin yirmi beşte mutlak değer sordu, iki bin yirmi altıda basit eşitsizlik sordu. Yani böyle bir durumumuz var. Müfredata hakim olmak zorundayız. Müfredatla ilerlemek zorundayız. Bunu belirtelim. Şimdi tabii bizim elimizde ne var? Bir de şunu sordular. Fonksiyonla ilgili soru geldi arkadaşlar. Fonksiyonun dışında ne vardı? Çok güzel. Bak şurada problemlerden yine bir soru geldi ama yayınladıkları soru örneğinden daha zor bir soru geldi. Yine orada yüzde kar zarar problemi tarzında bir problem grafiği vermişlerdi. Efendim ne oldu? Bir tane hareket problemi geldi. Gerçek sınavda, onu söyleyeyim size.
Bir de ne vardı arkadaşlar? İşin can alıcı noktası. Önce tek başına bir tane sayısal mantık sorusu sordular. Sonra özel sayılarla ilgili sayısal mantığın bir arada olduğu kodlama sorusu vardı. İki soru oradan geldi. Sonra ne oldu arkadaşlar? İki soru nevi şahsına münasır sayısal mantıktan geldi. Yani tam beş tane soruyu sayısal mantıktan direkt geldiğini söyleyebiliriz. Ve en önemli şey tablo grafik diyoruz ya, tablo sorularından üç tane de tablo sorusu geldi. Bir özetleyecek olursak, şöyle kürsüye de geçeyim Metre abi. Hangi kamerada olacaksam onu da söyle. Özetleyecek olursak arkadaşlar beş tane sorunuzu sayısal mantıkta sormuşlar. üç tane sorunuzu grafik problemi değil, bak tablo grafik diyoruz ya, tablo kısmıyla sormuşlar. O halde sekiz tane soru buradan. Peki biz bu konuları baktığımız zaman hocam yani içinden seçerek mi çalışalım? Asla. İçinden seçerek çalışmayacağız. Bakın şöyle söyleyeyim. Video ders notumuzda otuz dört tane başlıkla, otuz dört tane başlıkla, otuz dört tane üniteyle yolculuğa başladık. Bu video ders notu tamamen Ö S Y M sorularına göre güncellendi. Derdimiz ne? Bir defa şunu göstermek zorundayım. Burada sınava hazırlanan bir arkadaşımız rasyonel sayılar, ondalıklı sayılar, denklem çözme, üslü köklü. En az iki sorun burada arkadaşlar, bunu cepte bil. Ama üstüden gelir, ama köklüden gelir, denklemden, ondalıktan, rasyonelden gelir bilemeyiz. Yani bize şu mesajı veriyor. İşlem becerilerimizi en iyi şekilde tutmamız lazım. Bu bir. İkinci kısma geliyorum. Hocam bak temel kavramlardan da sorabilirim diyor. Tek çift sayı, tek çift sayılardan da sorabilirim diyor. Bu benim tercihim diyor. Çünkü ne yaptı? Soru örneklerinde temel kavramlar, efendim sınavda tek çift sayılar. Bak şuradan da bak. Ne yaptı? Soru örneklerinden rasyonel sayılar, doğru mu? Sınavda ondalıklı sayılar. Bu ne arkadaşlar? Bizim ikinci durağımız matematiksel kavramların, matematiksel terimlerin başlangıç noktasıyla ilgili de bize bir soru geliyor. Bu mesajı veriyor. Şuraya baktığımızda Türkiye'de her sınavda mutlaka gelen basamak analizi, bölünebilme kuralları ile ilgili sorular yine bu konularla iç içe olabilecek konu başlığından bu yıl soru gelmemiş olabilir. Ama arkadaşlar unutmayın ki bu sınav çiçeği burnunda bir sınavdı. İlk yıl soru gelmemesi ikinci yıl soru gelmeyeceği anlamına taşımıyor. Bu konulara da yine matematiksel verilerle en iyi şekilde ve arkadaşlar şunu unutmayın, bir tane gereksiz bilgi yok videolarımda. Bir tane gereksiz bilgiye ulaşmayacaksınız. Tamamen sınav modunda, bir de matematik bir bütün, konular bir zincir gibi birbirini bağlıyor. Yani sen asal sayıları bilmezsen özel sayılara gittiğinde sıkıntı yaşarsın. Basamak analizi ve bölünebilme kuralları, bölme kuralları, bunlar matematiğin e, tamamını kapsayan, her an her noktada karşımıza çıkabilecek efendim nedir? İfadelerdir. O yüzden ne yapacağız? Asla konu atlamayacağız. Zaten Ben sana lüzumsuz hiçbir şeyi vermedim arkadaşlar. Yıllardır çıkmayan hiçbir şeyden seni sorumlu tutmadım. Ö S Y M'nin soru analizlerini en iyi şekilde yaparak sizi bu süreçte hazırlamaya çalıştık. Evet, devam edelim. Şunu görüyoruz arkadaşlar. Geçen yıl mutlak değerden gelmiştir. Basit eşitsizlikten sorar. Ne yapar arkadaşlar? Çarpanlara ayırmadan sorar. Bilemeyiz. Göreceğiz sınavda bunu. Ama oran orantıyı bilmeden problemlere geçiş yapamazsın. Oran orantıya hakim olmak zorundasın. Problemlerin bizim için çok önemli olduğunu şuradan anlıyoruz. Tablo sorusu zaten çözebilmek için de yüksek derecede sayı, kesir, arkadaşlar işte yüzde kar, zarar konularına da hakim olmak lazım. Bu yıl hareketten soru geldi. Seneye hareket yerine yaştan gelir. Çünkü yaş da banko çıkan konu başlıklarından biri. Buna göre dizayn edeceğiz. Yani şöyle düşün. Bu yıl fonksiyondan soru geldi. Seneye kümeden gelir, işlemden gelir, perkom olasılıktan gelir, bilemeyiz. Ve en önemli ve en can alıcı noktamız ne? Sayısal mantık. İşte bak ne yaptık biliyor musun? Senin için şunu yaptık. Dedik ki bu video ders notunu hazırlarken video ders notlarımızda ta ilk üniteden itibaren bütün ünitelerin içinde sayısal mantıkla iliştirilmiş sorular var. Şimdi burada mesela diyor ki ardışık sayılardan soru çıkmıyor. Ardışık sayılardan soru çıkmıyor ama sayısal mantığın temelini oluşturuyor. Belirlediğim otuz dört üniteyi eksiksiz bir şekilde çalışırsan arkadaşlar ne diyoruz? Kararlıyım bu defa öğretmen olarak atanmaya. Tamam bak sloganımız da belli. Kararlıyım bu defa senin olmaya geldim diyordu. Çok sevdiğim sanatçı Selami Şahin. Biz de ne diyoruz? Kararlıyım bu defa. Ne arkadaşlar? Öğretmen olarak atanmaya geldim bu videolara. Video ders notlarımızda birebir uyumlu şekilde videolarımızı takip ediyorsun. Heh, şunu da yapacaksın. Sonra soru bankasındaki soruları çözeceksin. Ben zaten bir ödevlendirme yapıyorum. Özellikle altyapısı zayıf olan arkadaşlara söylüyorum. Konuyu dinledin, videoyu dinledin, işi bitirmiyorsun. Ne yapıyorsun? Kolay bir soru bankasıyla yolculuğa başlıyorsun. Sonra ne yapıyorsun? M E B A G S soru bankasıyla devam ediyoruz yolculuğumuza. Şimdi geçen yılki sınavda edindiğimiz bir tecrübe vardı. Geçen yılki soru bankamız sınavı yüzde yüz kuşattı. Nitelikli ve Ö S Y M tarzı sorular vardı. Biz bu yıl ne yaptık? Hem soruların sayısını hem testlerin sayısını bir parça daha arttırdık. Çünkü bir derdimiz var arkadaşlar. Bu ülkede benimle aynı nitelikte, aynı diplomaya sahip herkesin istediği kamu kuruluşunda rahatlıkla atanarak çalışabilmesi için onların yanında olacağız. Ben yol arkadaşınız Metin Şimşek olarak yolun sonuna kadar sizin yanınızda olacağıma söz veriyorum arkadaşlar. Ne diyoruz? Kararlıyım bu defa öğretmen olarak atanmaya geldik. Hadi bakalım görüşürüz.